Sohret Yelen Akademi'den herkese merhabalar. 7. sınıflar için konu anlatımlarımıza başlamak istiyorum. Belki 8. sınıftaki arkadaşlarımızdan da takviye almak isteyenler bunları izlerler. Şimdi tam sayılar konusuyla başlıyoruz. Tam sayılar sıfırdan sonsuza kadar giden sayılar olarak daha öncesinde pozitif olarak öğrenmiştik ama bunun ardında bu tarafta gördüğünüz gibi sağa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde ilerliyordu. Ve bunun diğer sol tarafında negatif olanlar da var. İşte bu negatif olan 0 ve pozitif olan kısımdakilerin hepsi birlikte bizim tam sayılar kümemizi oluşturuyor arkadaşlar. Bizler tam sayılar kümesini Z harfiyle gösteriyoruz. Z harfiyle gösterdiğimiz burası pozitif tam sayılar, burası da negatif olan tam sayılardır. O zaman tam sayıların tanımını yapacak olursak negatif tüm tam sayılar 0 ve pozitif olan tam sayıların birleşiminden oluşan küme tam sayılar kümesidir. Peki buna örnek olarak neler söyleyebiliriz? Eksi 1 elemanı mıdır tam sayılar kümesinin? Evet, elemanıdır. Ayrıca negatif olan tam sayılar kümesindedir. Artı 7 tam sayılar kümesinin evet elemanıdır. Ayrıca nedir? Pozitif olan tam sayılar kümesinin elemanıdır. Tam sayılarla bizler işlemler yapabiliyoruz ve bunlarla ilgili işlemlerimizde ilkokulda gördüğümüz gibi, ortaokulda da 6. sınıf, 5. sınıfta yaptığımız gibi değil, artık işaretler işin içerisine giriyor ve işaretlerle de işlem yapmaya başlıyoruz. Peki bunu biz örneklendirecek olursak bir alışveriş gibi düşünün. Cebinizde 10 liranız var. Cebinizde 10 liranız varsa artı durumdasınızdır. Bu 10 liraya 2 lira daha eklerseniz, size 2 lira daha verirlerse sizin cebinizde toplamda 12 lira olmuş olur. Yani bu size ait olan. Peki cebinizde 10 lira varken burada 2 lira da borcunuz olursa bu işlemin sonucunda 10 liradan 2 lirayı borcunuzu ödeyerek 8 lira cebimde kalan şeklinde ifade edebilirsiniz. Daha sonrasında 7 lira borcunuz varken 10 lira kazanırsanız bunun üzerine 3 lira cebinizde kalan olur. Çünkü borcunuzu ödedikten sonra sizde kalan olarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlar bunlarla ilgili <clears throat> aslında böyle konuşuyoruz ama biz şunu söylüyoruz. İşaretler arka arkaya geldiği zaman işaret çarpımı olur. Aynı işaretli sayılar toplanır kendi aralarında ve ortak olan kendi işaretleri yazılır önlerine.
Eğer ki bölme işlemiyle ilgili işaretli sayılar varsa bölme işleminde de işaretlerle işaretler, sayılarla sayılar bölünür. Bunları ifade ederiz. Gelin bakalım şimdi bir de çarpmasını görelim. İşaret çarpımında negatif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı, şöyle yapalım. Bunların çarpımı pozitif yapar. Yani iki huysuz insan kendi aralarında pozitif olarak anlaşırlar diye düşünebilirsiniz. Pozitif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı yine pozitiftir. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı pozitiftir. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımında yine işaret olarak negatif, çok pardon, burada yanlış yaptık. Hemen düzeltiyorum. Negatif bir sayı ile pozitif sayının çarpımı negatif, pozitif bir sayı ile negatif sayının çarpımı negatiftir. Bu işaretlerin çarpımı. Peki bölmesinde ne yapıyoruz? Negatif bir sayının negatif bir sayıya bölümü çarpmanın aynısı pozitiftir. Pozitif bir sayının pozitif bir sayıya bölümü yine pozitif. Negatif bir sayının pozitif bir sayıya bölümü negatif. Pozitif bir sayının negatif bir sayıya bölümü negatiftir. Yani arada zıt işaret olduğu zaman sonuçlar negatif veriyor. Aynı cinsten olduğu zaman sonuçlar pozitif oluyor. Bunu hatırlarsanız artık dilediğiniz gibi kodlamalarla hatırlarsanız bunların sonuçlara ulaşırsınız. Hemen bir örnek yapalım. Eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı. Bunlarda şuna dikkat edin. İşaretle işaret, sayıyla sayı çarpılıyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 kere 3, 6. Artı 2 ile eksi 3 çarpalım. İşaretle işaret, eksi ile artının çarpımı artı, eksi. Bugün hep yanlış söylüyorum bu kısmı. Eksi, sayıyla sayının çarpımı 6. Eksi 2 ile artı 3'ün çarpımı, eksi ile artının çarpımı eksi, 3 kere 2 6 dedik. Artı 2 ile artı 3'ün çarpımı, artı ile artının çarpımı artı, 2 ile 3'ün çarpımı 6. Bu şekilde yaparız arkadaşlar. Şimdi bunları biraz daha detaylandıralım. Ard arda işaretlerin geldiği durumları görelim. Hani daha önceki zamanlarda işlem önceliği falan demiştik. Parantez içleri falan konuşmuştuk bunları. Şimdi onlara doğru gidelim. Biraz daha karmaşıklaştıralım sorularımızı.
Ne kadar çok örnek çözerseniz o kadar hızlanır ve o kadar hızlı cevap verebilir hale gelirsiniz. Şimdi bizim sayımız eksi 4 artı eksi 7. Böyle bir işlemde. Hemen bakın burada hemen eksiyle artının arka arkaya geldiğini görüyorsunuz. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Burada ne vardı? Eksi 4 vardı. Burada ne vardı? Sadece 7 vardı. Şuraya soru işareti yapalım. O zaman eksi 4, eksi 7. 4 lira borç, 7 lira daha borç. Ne yaptı? Eksi 11. Bu şekilde düşünüyoruz. Eğer ki bize şöyle bir şey verirlerse eksi, eksi 1, artı, artı 3, eksi, artı 5 gibi olsun. Hadi bakalım. Bunu da sonucu nedir desinler bize. Yine işaret çarpımlarına dikkat. Gelelim buraya. Arka arkaya işaretler gelmiş. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Hemen 1 yazdık. Artı ile artının çarpımı artı 3. Eksi ile artının çarpımı eksi 5. Şimdi burada aynı işaretli olanları toplayın demiştik. Aynı olan kim var? Artı 1, artı 3. O zaman ne diyeceğiz buraya? Artı 4. Eksi 5'i aynen yazdık ve daha sonrasında diyoruz ki eksi 4, eksi 5 ve artı 4. Bunların farkı nedir? Eksi 1'dir. Bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Bundan sonra biraz daha karmaşık sorularla sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.